Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda Netflix hesabımızdaki profilimizi nasıl şifreleyebiliriz ondan bahsedeceğim. Öncelikle Netflix hesabımıza bilgisayardan giriş yapıyoruz. Daha sonra ana ekranda sağ üstte profil kutucuğumuz var. O profil kutucuğuna tıklıyoruz. Açılan pencereden hesap seçeneğini seçiyoruz. Burada hangi profile şifre koymak istiyorsak o profili seçiyoruz. Profil kilidi var. Kapalı durumda şu an gördüğünüz gibi. Değiştir diyoruz. Şimdi burada öncelikle bizden hesap parolası istiyor. Yani Netflix'e girerken kullandığımız parolamızı yazmamız gerekiyor. Daha sonra profil kilidi ekleyebileceğiz. Parolayı buraya yazıp devam et diyoruz. Buradan şimdi 4 haneli profil kilidi ekleyeceğiz arkadaşlar. Kutucuğa tik atıyoruz profil kilidi açılması için. Evet, açıldı. Buraya 4 haneli profil kilidimizi yazıyoruz. Kaydet diyoruz. Evet, başarıyla kaydetti. Hesap profilimizde kilit işareti var gördüğünüz gibi. Artık profilimiz kilitli. Ana sayfadan da kontrol edelim. Evet, şu an burada da kilit işareti var. Tıkladığımız zaman o koyduğumuz 4 haneli parolayı yazmamız gerekiyor ve hesabımız açıldı. Bu şekilde hesabınızdaki değişik profillere şifre koyabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. İyi günler.